Evet, şimdi Ferdi Bey de diyor ki ben bir takım mercilere söz verdim konuşmamak üzere diyor, sizi kıramadığım için konuştum diyor ama tekrar canlı yayında, çünkü seste bir boğukluk varmış. Tekrar bir arıyorum Ferdi Bey, biliyorum izliyorsunuz, beni de kırmayacağınızı biliyorum, bundan dolayı da arıyorum sizi. Çünkü sormak istediğimiz iki tane daha önemli soru var. Sadece iki soru sorup kapatacağız. Ferdi Bey kapattı vallahi.
Açmadı mı?
Yok. Sizi asla kırmak istemiyorum. Benim için de aşırı önemlisiniz ama şu an konuşamam. Vardır bir bildiğim. Beni lütfen kırmayın, kendimi kötü hissetmeyeyim demiş.
Tamam artık
Peki.
Peki bu
yapacak bir şey yok.
Zorlamıyorum o zaman.
konuşulanlardan siz ne anladınız? Şimdi Ferdi Bey'in söyledikleri çok önemli.
Mercilere söz verdim diyor. Sizin bilmediğiniz şeyler var. Konu adli mercilerde sorun yaşarım diyor.
Yani kamera kaydından bahsetti bakıldığı zaman, hani şüpheleri ilk başta aklımıza getiren kişi oydu. Bağlandığı için teşekkür ediyoruz kendisine.
Tabii kıymetlisi yani.
Yani vardır bir bildiği diyeceğim artık ben de, söyleyecek bir şey yok.
Ya paylaşılmayan bir kamera olması ve Ferdi Bey o zaman sadece bunu yazar mısınız? Siz mutlaka araştırdınız bence, biliyorsunuz. 4 yaşındaki torunu nerede o sırada? Neden yani evde değil? Onunla ilgili bir yazı yazar mısınız? Onu soracaktım ben zaten.
O konuyla ilgili hani daha önce sorduklarımızda bakıcıda olduğunu iddia edenler var.
Bakıcı da dediler.
Hani sonuçta bu kadar torununa düşkün bir anneanne var. Kızıyla ilişkisini bilmiyoruz. Kızıyla torunun ilişkisini çok bilmiyoruz. Evet, Güllü'nün düşkün olduğunu hep duyduk ama şu ana kadar hiç kulaklarımız kızıyla torunun arasının iyi olduğunu duymadı.
Ben şöyle bir şey merak ettim. Hani konuşulanlardan ziyade. Şimdi Ferdi Bey ne dedi? Engin Bey inanmayın dedi. Mesela çok önemliydi.
Engin Bey Çiğdem'in abisi.
Abi ama inanmayın dedi. Ben mesela Engin Bey'i merak ediyorum. Yani ulaşabiliyor musun kendisine? Sen görüşüyordun ama.
Dur bakayım.
Çünkü orada o söylediği şey çok önemli. Onun da söylediği şeyler var. Engin Bey'in de var.
Onu da bir arayayım.
Hepsi bir arada dedi.
Engin Bey, yani ben mesela Engin Bey yerinde olsam ben de konuşurum. Yani ona inanmayın dedi çünkü çok ciddi bir suçlamaydı hatta onunki.
Tabii.
Ben merak ettim onun tepkilerini de.
Arıyorum bakayım açacak mı?
Ve yan yana olmalarını iddia etti. Hiç ayrılmıyorlar, birbirlerini suçlamasınlar diye
Evet, iddia etti.
Ki Engin Bey ne dedi?
gibi.
Görüşmüyorum dedi kardeşimle.
Aynen. Aynen.
Engin Bey açmıyor. Evet.
Eğer seyrettiyse, dinlediyse, gördüyse mutlaka
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben program başında söyledim ya hani olay Cinayet Büro Amirliği'nde diye.
Evet.
Şimdi bir o konu neden Cinayet Büro Amirliği'ne alınır? Cinayetin olma ihtimaline karşı birkaç basamak üzerinde konuşuluyor. Bir, ses kayıtlarında ortaya çıkan çelişkiler ve
Oo, son dakika.
bari o mesajları yollasın.
bilgi kirliliği.
Pardon, özür dilerim bana gelin. O bize bahsettiği mesajları yollayabilir mi? Kız arkadaşı ve oğlu.
Ferdi Bey bizi izliyorsunuz ya.
Biz yayınlamayacağız, sadece görüşürüz.
Tamam yayınlamayacağız. Biz görelim en azından, paylaşalım sevgili seyircilerimizle.
Çok özür dilerim Nurtuğba.
Bari onu yapın. O mesajlar hani kızının öldürdüğünü düşünen hanımefendinin.
O geçen mesajlaşma.
Evet, o mesajlaşmayı bize yollarsanız sadece onu istiyorum o zaman son olarak.
Cinayet Büro devrede. Bir daha özet geçiyorum. Cinayet Büro'nun devrede olmasının birkaç tane başlığı var. Onları söyleyeyim ki daha net bazı şeyler ortaya çıksın. Ses kayıtlarındaki az önce söylediği gibi Ferdi Bey'in ortaya çıkan çelişkiler. Herkes bir kafadan ses çıktı, attı, atıldı, atıldı. Şimdi mavi kelebekler, onlar bunlar çıktı.
Evet, evet.
Birinci neden bu. İkincisi şüpheli ölüm olarak değerlendirilmesine yol açan bulgular. Demek ki ilk seferinde öyle bir bulgu yoktu. Şimdi tekrar öyle bir bulgu oldu.
Hı hı.
Üçüncüsü, bakın bu çok önemli. Güllü'nün kızının feryatları ve psikolojik durumunun kaza ihtimalini zayıflatması. Ben ilk günde söyledim. Oradaki düşüş şeklinden bile bir insanın atılıp ya da atılmadığı belli oluyor.
Anlaşılır.
Oradaki feryatların çok yüksek sesli olması bile polisi harekete geçirmek için bir etkendir diye düşünüyordum zaten. 4, yakınlarının olayın cinayet ya da yanlışlıkla düşme olmadığını düşünmesi. Ve son şık, canlı yayında yapılan canlandırmada roman havası oynarken düştü iddiasının fiziksel olarak imkansız bulunması. Biz ne dedik? O oda çok küçük bir oda. Oynarken düşmüş olma ihtimali zayıf. Bu da tabii ki polisin merceği altına girmiş.
Evet.
Ve yatak komodin arasındaki dar alanda gençlerin Güllü'yü çekmiş olabileceği şüphesinin ortaya atılması. Yani bunların hepsi çok önemli başlıklar. Son olarak da sağlık durumu ve belindeki platinden de bahsedilmiş.
Platin.
Özetle Güllü dosyası cinayet büroya devredildi bu nedenler yüzünden.
Şimdi Güllü'nün kızının feryatları samimi gelmedi mi size?
Şurada bir şey söyledi Ece. O konuya girmeden önce söyleyeyim. Sana çok önemli bir şey söyledi. Engin Bey'in dediklerine inanmayın dedi.
Hı hı.
Hatta dedi Deniz Hanım, Çiğdem Hanım odada oldu. Daha sonra kendisine gitti. Bakın dedi, zile bastıklarında şaşırmasına, 8 saniye içinde aşağı inmesine falan çok değişik bir bakış açısıyla söyledi.
Hı hı.
Şimdi o da benim kafamı karıştırdı.
Madde madde konuşalım mı?
Şimdi evet, o yüzden dedim işte mesela o size feryatlar samimi geldi mi? Feryatlar konu edilmiş.
Yani ben şimdi bu Ferdi Bey söyledikten sonra Engin Bey'in konuşmaları geldi. Feryatlar, tepkileri, bağırıp inmeleri, kendisine çıkması. Yani diyorum yani bu zaten polis gücümüz zaten bununla alakalı şeyler vardır ellerinde ama yani hep çelişkide kalıyoruz. Yani devamlı komplo teorileri kuruyoruz kafamızda. Ya neye inanacağımızı şaşırdık ve
Peki Engin Bey kan yoktu dedi. Bu da çok önemli mesela. Sonra herkes de diyor ki kan vardı. Hatta sonraki görüntüler çıktı.
Hı hı.
Evet, kan var canım.
Kan var mıydı yok muydu?
Oradaki kırmızı görüntüyü ya artık o kadar her şey şüpheyle yaklaşır duruma geldik ki yapay zeka ile maalesef her şey yapılabildiği için bizim izlediğimiz ve bir kısmını paylaştığımız görüntülerde yerde bir kan öbeği var, kan oluğu var.
Evet.
Bir de 6. kattan düşen birinin kan akmaması, en kötü böyle sırt üstü düştü desek, yani başüstü, başından zaten kan akar.
Nasıl olmama ihtimali? Tabii tabii.
Şu maddeleri verebilir miyiz acaba LED'e?
Verelim. Tek tek izleyicimizden de rica edelim. Onlar da yorumlasın lütfen. Ekran başındaki izleyicimize Gel Konuşalım'ın hesabını atarsanız en azından orada sizlerle birlikte paylaşalım. Bakın, dosyanın devredilme nedenleri. Birincisi, ses kayıtlarında ortaya çıkan çelişkiler ve bilgi kirliliği. Ne diyorsunuz?
Öncelikle bununla alakalı Ece, zaten siber suçlar devreye girmiştir. Bu en kolay çözülecek şey. En kolay.
En kolay çözülecek şey.
Tabii siber suçlar bunu çözer.
Mesela biz burada dün Nur Tuğba neyi tartıştık? O cenazenin başında diyor ya, abi, abim atmış, abi baksana.
Evet.
Sonra o abi denilen şahısın ifadesine ulaştık.
Hı hı.
Orada abi baksana diyor. Abi baksana nerede? Tatile gitmişsiniz siz. Bak abi nerede diyor. Baksana diyor.
Hatta baktığı kişinin kim olduğunu da biz burada sonrasında öğrendik,
Hı hı.
Evet.
konuştuk.
Manevi oğlu.
Evet.
Evet.
Abi o yüzden diyor, ona diyormuş mesela. Olayın şüpheli ölüm olarak değerlendirilmesine yol açan bulgular. Ne buldular?
Bir şey söyleyeceğim, şüpheli zaten ölüm. Ferdi Bey'in az önce bağlandı sağ olsun. Ferdi Bey'in açıklamasından sonra zaten ben yön değiştirdi ve diyorum, yine ısrar ederek söylüyorum.
Ha, diğer kamera mı acaba?
Bizim bilmediğimiz polisin elinde ve emniyet güçlerinde olan çok farklı bilgiler vardır.
Evet, kesinlikle var.
Şimdi Ferdi Bey inatla başka bir kamera daha var diyor.
Vardır.
Bu belki de basına verilmedi şu an, ki verilmedi zaten.
Yani.
Ferdi Bey belki de artık bu işin gerçekten bilir kişisi pozisyona geçtiği için belki de polislerden aldı bu bilgiyi. Bunu da bilemiyoruz.
Olabilir tabii, ifadeler sonucunda kendisiyle belki paylaşılmıştır bu durum.
3. Güllü'nün kızının feryatları ve psikolojik durumunun kaza ihtimalini zayıflatması.
Biraz şey vardı orada, bana da açıkçası öyle geldi. Hani pişmanlık, isyan vardı biraz feryatlarında. Ben de öyle hissettim.
Nur Tuğba ne diyorsun?
Yani ben oradaki duygu durumunu, ya baksana şuna.
Empati yapamıyorsun.
Sesini bir açabilir miyiz? Şu feryadın bir sesini açalım Allah aşkınıza.
Ses kısılmış artık, bitmiş.
Yani
Ama hangi psikoloji, empati bile yapamıyorum ki.
Yani yapamıyorum ama benim Allah affetsin aklıma gelen biraz pişmanlık gibi.
Pişmanlık mı?
Hani bak hala da söyledim, ilk söylediğim vardı ya, bilerek değil ama oradaki ne yaşandıysa bilerek yapılmasa da bir kaza sırasında şiddetle yapıldı ya, bir pişmanlık hissediyorum ben.
ya sonuç itibariyle anne, şimdi her anne kız ilişkisini, Ece sana sırtım dönük konuşamıyorum, şöyle geçeyim.
Evet ya.
Her anne kız ilişkisini hani aynı değerlendiremeyiz. Bazı anne kızlar var gerçekten aralarından su sızmıyor.
Abla kardeş gibi oluyorlar.
Bazıları abla, yani hani bazıları var birbirlerinin yüzünü görmek istemiyorlar.
Mesela oğluyla çıktığı yayınlar var ama kızını hiç gördünüz mü?
Burada
Yok, hiç görmemiştim o zamana kadar.
Ben hiç görmedim.
kızın, ama şöyle düşünün, yani kızının gözü önünde oldu ne olduysa, yani attıysa da gözünün önünde oldu, düştüyse de gözünün önünde oldu, arkadaşı tarafından itildiyse de gözünün önünde oldu.
O an oradaydı. O an.
Hayır, ben şuradayım.
Dolayısıyla onun psikolojisi çok zor.
Ben şuradayım. Kızıyla yakın bir ilişkisi hiçbir zaman olmadı mı Güllü'nün? Çünkü her yayına mesela, değil mi Nursen? Sizin programlarınıza önceden de geldiğinde oğluyla geliyordu. Kızı var mıydı hiç?
Kızı da geliyordu. E peki yayına neden katılmıyordu kızı? Kendi mi istemiyordu? Siz istemediniz. Oğlu katılıyordu ama yayınlarda hep gördük mesela kızı en son yayına gelmiş. Yani bakın burada mesela oğluyla, oğluma sosyal medyadan biri laf atsa aslan kesilirim diyen bir anne var.
Ki az önce yayının başına verdik.
Oğluyla ilişkileri daha iyiymiş yani.
Sahneden indiğinde ya kimin kimle ilişkisinin daha iyi olduğunu bilemeyiz bence.
Evet.
Yok yok, biz şey diyor, konuşulanları söylüyoruz.
Bak onu üçüncü kişi de bilemez.
Görüntüye göre yorum ama o Nurtuba.
Kardeşler arasında şöyle düşünün. Hiçbir zaman kardeş kıskançlığı denilen bir şey vardır, bu bir. Burada var mı yok mu bilmiyorum.
Hı hı.
Hani aile arasında bile bazen bu durumda hani kızını kayırıyorsun, oğlunu kayırıyorsun cümlelerini duyarız.
Yok, kayırma değil bizimki canım. Biz göz önünde yansıtılanı söyledik yani.
Onu biz bilemeyiz.
Görüntüye göre o. Görüntüye göre o oğluyla da ilgili en son iddialar efendim evet tepkileri donuktu oğlu da.
Evet.
Kızı da aşırı feryat figandı. Yani dengeli
O da ama Nur Tuğba'nın dediğine geliyor. Duygu durum bozukluğu olabilir, şok da olabilir ama o da olabilir.
her şey olabilir, her şey. O biz ortada olanları ama görünen oğluyla daha samimi bir görüntüsü var.
Yok yok.
Kızıyla yan yana görüntüsünü ben hiç hatırlamıyorum vallahi Güllü'nün. Yakınlarının olayın cinayet ya da yanlışlıkla düşme olmadığını düşünmeleri. En yakını işte en bildiğimiz Ferdi Bey.
Yani Engin Bey de yan komşusu.
Başka kim farklı düşünüyor Ferdi Bey'le aynı fikirde?
Komşular bence.
Komşular da
Komşular, yani komşuların açıklamaları birçok yerde
marketin oğlu,
Ama
vardı.
sahibinin oğlu.
ailede bir sıkıntı varmış ya daha öncesinden.
Aşağıdakiler
Çok sıkıntılıymış. Hatta özür diliyorum ama yani böylesi olası bir durum yaşanacağını tahmin eder gibi konuştu herkes yani önceki ilişkilerden. Ben hatta şurada takıldım. Ferdi Bey'in söylediği o bakkalın işte bildiği şeyler var, vicdan azabı çekiyorum. Demek ki ne demek oluyor burada bu? Öncesinde böyle bir şeyin ama kızı ama Güllü Hanım işte hani daha böyle bir şeyin yaşama olasılığı hep varmış. Buradan bu anlaşılıyor.
Kızının iki kere aynı pencereden intihara teşebbüs etmesi benim kafamda soru işareti açıkçası.
Teşebbüs etmiş.
Çünkü kendi canına kıyan başkasının canına kıyabilir mi sorusu akla geliyor.
O zaman şöyle bir şey geliyor Ece, aile bağları biraz zayıfmış gibi geliyor bana.
Zayıfmış.
ve o pencere geldi.
Peki canlı yayında yapılan canlandırmada roman havası oynarken düştü iddiasının fiziksel olarak imkansız bulunması.
Evet, belinde platin varmış, denge sorunu varmış.
Evet. Bir de şu kadarcık dar bir alanda burada mı oynarsın? Buradan nasıl düşebilirsin bu komedin varken?
İmkansız. Bence imkansız.
Yani şöyle bir şey var. Herkes söylediği için dile getiriyorum. Asla öyle bir şey yapıyorlardır demiyorum bakın. Yasaklı madde kullanıldığı zaman az önce sen de söyledin, havuz zannedip düşenler bile oldu.
Evet.
Hayatımızda bu gerçekleri yok sayamayız.
Tabii.
Dolayısıyla eğer böyle bir kullanım varsa ki otopsi raporunda böyle bir kullanım olmadığı söylendi. Kızların da varsa eğer, ki bence onların da kan değerlerine muhakkak
Ama bak
Kesinlikle.
bakılmıştır.
burada şöyle bir şey var.
Kesinlikle.
Odaya giriş anı dikkat ederseniz bir tepkiyle giriyor. Ne oluyor orada lan gibi.
Herkes hazır mı?
Evet.
Neye hazır herkes?
Yani orada şu an
Dondurma alacaklar diyenler var.
Evet, o bile vardı.
ama bak şu an girişinde odada gördüğüne bir tepkisi var.
Gördüğüne mi duyduğuna mı? Çünkü bak buraya bakıyor, boşluğa bakıyor bak.
Ya gördüğüne ya çünkü evet, sonra bir anda görüyor, gözü takılıyor çünkü. Bir anda gözü takılınca tepki veriyor. Dediğime geliyor yani. Yasaklı madde kullanımı var, rahatsız oldu. Ya da uygunsuz bir görüntüleri mi var? Yani orada bir arbede yaşanıyor yani sebebi.
Bunlar herkesin aslında yazdığı, sosyal medyada düşündüğü.
Tabii bir arbede bir diyorum ya, bir arbede yaşanıyor sonuçta orada.
Evet.
Diğer maddeleri de getirelim rica edeyim arkadaşlardan. 6. ve 7. şıkkı da az önce okuduğum.
Artık Cinayet Büro Amirliği bakıyor ve sonuç
Telefondan bakayım.
Ve siber suçlar da girmiş işin içine.
bence evet birkaç gün içerisinde siber suçlar da girdiğine göre.
O sesleri dedin ya, farklı olabiliyor.
Heh, tamam.
6. madde yatak ve komodin arasındaki dar alanda gençlerin Güllü'yü çekmiş olabileceği şüphesinin ortaya çıkması.
Evet Nurtuba, senin dediğin o dar alanda
O dar alanı tekrar bir gösterebilir miyiz
Ay, dar.
o camın önünü
Yaşar?
Az önceki şu pencere.
Burada çekiştirme olabilir diye bir iddia var.
Şöyle bizim yayınımıza kim söylemişti hatırlamıyorum. Ece yardımcı olursun ben söyledikten sonra. Biri yukarı çıkmış, kapıyı açmaya çalışmış da polis demiş ya dur elleme hiçbir şeyi, orada eldivenle dokunman lazım diye. Sonuçta bakın burada bir sürü malzeme var.
Evet.
Eğer burada kızının ya da kızının arkadaşı Sultan'ın ya da Güllü'nün bir parmak izi varsa zaten burada çıkar. Yani itildi mi?
Parmak izi her şekilde olabilir ama
Şuradan mı? Ama kızın bir şey, yani mutlaka kızı eğer mesela atarken bilmiyorum tabii, atarken
illaki tespit edilmiştir ama.
iddia.
şuralara dokunmama ihtimali yok. Burada parmak izleri ama onda da şöyle bir soru işareti var. Zaten yaşadıkları ev oldukları için eğer üçüncü ya da dördüncü kişi varsa, farklı bir parmak izi olursa zaten ortaya çıkar.
Kendi evleri. Evet. Diğer maddede Güllü'nün sağlık durumu ve belindeki platin nedeniyle cam kenarında oynayacak bir gerekçesinin bulunmaması.
Bilmiyorum, ben polis değilim.
Bunda hepimiz hemfikiriz ama şöyle bir iddia da var. Bunu da mutlaka söyleyelim. Şahitlerden bir tanesi manevi oğlu denilen beyefendi şöyle bir iddiada bulundu.
Oldu.
O sırada çalan şarkı Güllü'nün sahnede sürekli çaldığı ve oynadığı, hatta her sahne sonunda kapanışta çaldığı şarkıymış.
Kapanışta hatta.
Çok sevdiği bir şarkıymış. O şarkıda hep oynar diyor kendisi ama sahnedeki son görüntüleri hep otururken.
Evet.
Ya ama şöyle de bir şey olabilir. Yine sesli düşünüyorum. Ya bazen öyle bir şarkıyı duyarsın ki modun düşük olur.
Hı hı.
Moralin bozuk olur. Duyunca böyle başlarsın. Güllü de zaten fıkır fıkır bir kadın ya. O belindeki platini anlık unutmuş ve hani o şarkıyı da duyunca eşlik etmiş de olabilir. Ama tabii ki bu bir soru işareti yine.
Evet.
Yani sadece şunu yapmış olabilir.
Belki de yok.
Çünkü
Evet.
Tabii.
platinlerden dolayı acı çekiyor.
Onu eşlik etmek adına belki
Hareket etmekte zorlanır.
Evet.
olabilir.
7
Kaç madde var? 7
7 madde var.
tane maddeydi. Hepsini okuduk zaten.
tane madde. Bitti. Evet. Bu maddelerden dolayı.
En kısa zamanda çözülmesi Ne umuyoruz?
İnşallah.
Aslında dediğim gibi yani bu kadar konuşuyoruz biz de ama ihtimaller üzerine ama Ece o kadar aslında yani basit demek istemiyorum ama yani o kadar yani buradaki olayı o ev odanın içindeki kızı ve arkadaşı zaten çözecek zaten ne yaşananlıysa vicdan azabı da çekmesin yani neyse söylemeliler. O vicdan azabıyla yaşayamazlar. Benim tabii ki yönlendirmek gibi niyetim yok ama o kızın o feryadı, isyanı bana onu %70 daha çok aklıma getiriyor.
Ya psikoloji yaptığından dolayı duyduğu yanlış psikoloji.
Tabii ben %70 yani ben onu daha güçlü buluyorum o ihtimali.
Ama Ferdi Bey'in de dediği doğru bir şey var. Ferdi Bey bu kadar kurcalamasaydı belki de gerçekten
Yok yok.
Yok yok, evet evet.
başımız sağ olsun deyip geçecektik.
Tabii.
Kafamızdaki soru işaretlerini daha harekete geçirdi diyebiliriz Ferdi Bey.
Şöyle mesela biz bir şey rica edelim. Yine bakın üstünden kaç gün geçtikten sonra ilk yayına bağlandı ya Deniz Hanım, Çiğdem Hanım.
Hı hı.
Ece telefonundan konuştu. O anda hani o anları bir daha dinleyelim mesela bu kadar şey yaşandıktan sonra. Çünkü sanki plan yapıldı da bu cümleler sarf edildi gibi söylüyor Ferdi Bey konuşmalarında. O anları bir daha dinleyebilirsek ilk bizim yayına bağlandığı anları. Hani belki bir şeyler daha netleşebilir. Çünkü her ufak bilgi farklı bir kapı açıyor bize.
Siz peki şöyle bir şey dikkat ettiniz mi? Bir arkadaşım yazdı şimdi. O ilk eve giriş anları var ya kızının ve arkadaşının. Kızlardan biri diyor gri büyük bir çantayla apartmana girerken görülüyor. Rahmetli düştükten sonra aşağı inerken küçük bir siyah çantayla. Hani hırsızlık olgusu mu diyordu, bir şey mi alacaktı acaba gibi.
Hayır aşağı. Orada çanta var mı diye biz dün baktık ama yok. Saçı savruluyor. Saçları uzun siyah olduğu için çanta gibi görünüyor şuradan ama çanta değil o, saçı.
Hı hı. Herhalde ona dikkat ettim. Evet, tamamdır. Teşekkürler bu arada. Ben de şimdi gördüm.
Ben de bu arada manevi oğlunu aradım. No'ya basıyor. Manevi oğlunun da söyleyecekleri belki bir şeyler vardır diye. O da kızının yanında şu an.
Ya şöyle herhalde seriyle alakalı herhalde her şeyi etkileyebileceklerini düşünüyorum.
Alo. Alo.
Oğlu mu?
Kapandı.
Manevi oğlu mu?
Evet, manevi oğlu rica edeceğim. Eğer çünkü sizin de söyleyecekleriniz önemli. Çünkü altyazıda hep ne oldu? Herkes ne diye verdi? Abim attı, abim attı. O abim attı sözünü size söylüyor. Abi baksana diyor aslında. Lütfen cevap verirseniz de çok seviniriz.
Şuradaki beyefendi değil mi?
Evet, oradaki
Şu yani şu yeşil başörtülü hanımefendi yanındaki kişi
manevi oğlu.
Hı hı.
manevi oğlu. Hatta kızını
Ama Ferdi Bey de diyor ki herkese oğlum derdi.
abi deniliyor. Bir de şöyle bu abi kelime.
Güllü Hanım anaç bir kadın. Anaç.
Alo.